Evet, ne yaptık arkadaşlar? Son bir yıl içerisinde fidan ayarlarını düzeltebildiğimiz kadarıyla düzelttik. Biz konulan fidanlar ile yolumuza devam etmiştik arkadaşlar. Evet, bakın gelecek olan dal en az 50-55 kilo. Zaten koyduğumuz bu. Bunun alınması gerekiyordu arkadaşlar. Boşuna burada fazladan bir fidan bırakılmış. Bunları bırakmanın hiçbir esprisi yok. Evet, seramızı yar rayına, düzenine soktuk. Bizim ne dediğimizin bir önemi yok. Üreticilerimiz konuşuyor arkadaşlar bizler adına. Üreticimiz zaten serasında ne gibi değişiklik olup olmadığını çok bariz bir şekilde görüyor. Evet, yine 55 kilo ve üstü yeni doğuran bir dalımız. Üreticimizin serasına gelen, özellikle fidan ayarı için gelen, bakım onarım için gelen <clears throat> emekçi kardeşlerimiz değişimi çok bariz bir şekilde fark ediyor. Onlarla yolda sokakta karşılaşıyoruz. Pazarda, markette, sahilde, kumda vesaire vesaire. İstasyonda. Abi Ahmet abinin serası şöyle, Ahmet abinin serası böyle oldu Rasim abi diyor. Onlar da çok bariz bir şekilde değişimi fark ediyorlar arkadaşlar. Evet, hep söylüyorum, muz seralarımızı düzeltmek bir yılımızı alır. Çünkü tekrar doğru bir fidan çıkışı sağlatmak zorundayız. Homojenliği yakalamak için fidan ayarlarını doğru yaptırmak zorundayız. Fazlalıkları alıyoruz arkadaşlar. Kargaşalığa önem vermiyoruz. Seyrekliğin önüne geçiyoruz. Ölçülü budamalar yaptırıyoruz. Kökle ilgili bütün problemleri çözüyoruz. Bitkilere güçlü bir şekilde bir atak sağlıyoruz. Bir dinamiklik kazandırıyoruz. Bu dinamikliği zaten hızını hiç kesmiyoruz arkadaşlar. Hızını hiç kestirmeden daima vites yükseltiyoruz arkadaşlar. Daima vites yükseltiyoruz. Serada en ufak bir durgunluk, en ufak bir yorgunluk, en ufak bir hareketsizlik, hareketsizliğe sebebiyet <clears throat> doğuracak bütün etkenleri ortadan kaldırıyoruz. Bitkilerimizi doğuma hazırlıyoruz arkadaşlar. Zaten doğru fidan ayarlarıyla birlikte bitkilerde, ümüklerde ne yığılma oluyor ne de herhangi bir olumsuz ilerleme olmayacağı için sağlıklı mı sağlıklı hevenkler geliyor arkadaşlar. Zaten kökler canavar gibi. Bakın kökler, her taraf kök. Her taraf kök arkadaşlar. Her taraf. Sağlıklı kökler olduğu takdirde seralarda siz, tekrar söylüyorum, yanlış gübreleme programlarında izlemediğiniz takdirde klasiklerden uzaklaşıp sadece bitkilerin, burası çok önemli, istediklerini verdiğiniz takdirde bu tablolar kaçınılmaz olur. Bu seramızın da en az ya 6 ya 7. Hüseyin abi, seranın kaçıncı yılı? Seranın kaçıncı yılı?
6 olabilir arkadaşlar. Tam emin değilim. Ya 5 ya 6. Hiç sökülüp dikilmeyen bahçelerden birisi. Bakın hiçbir problem yok. Yaprak biti yok. Unlu bit yok. Kırmızı örümcek yok. Kurt yok. O yok. Bu yok. Şu yok. <clears throat> Durgunluk yok. Çıra gibi, cillop gibi pırıl pırıl, ışıl ışıl arkadaşlar, her taraflar ışıl ışıl. Evet, gidişat güzel. Hüseyin abiden son bir yılla ilgili karnemizin notunu da aldık. 100 üzerinden 100 verdi bizim mühendisliğimiz arkadaşlar. Berhudar olsun. Bu tabloyu üreticilerimizden görmek, üreticilerimizin ağzından bu cümleleri duymak bizi daha iyi motive ediyor arkadaşlar. Mesleğimize bir daha asılma hırsı, heyecanı kazandırıyor. Evet, ölü seraları düzeltmeye, ölü, yorgun, durgun seraları düzeltip rayına sokmaya devam ediyoruz. Hüseyin abimizin serasında gezdik. İleride Mehmet kardeşimiz var. Şimdi Mehmet kardeşimizde ya 4 ya 5 dönüm yer vardı. Onda da bodur azman var. Onun serasında geziyoruz. Hüseyin abimize kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol efendim, sağ ol. Hoş geldin.
Oradan Ergün Veysel Arıkan ağamızın seralarını gezmeye başlıyoruz. Bize en çok yoracak olan seramız. Onlar toplam 26,5 dekardan ibaret. 6 parça. Hava sıcak, nem yüksek. Yardıra yardıra ilerleyişimizi sürdürüyoruz arkadaşlar. Evet, yukarı tarafta durum bu. O taraf henüz daha budanmamış. Bu tarafları Hüseyin abi buduyor.